Günlerden bir gün şeyhe bir kadından bir telefon araması gelir. Kadın ona şöyle der. Hocam, ben Rabbim hakkında büyük bir günah işledim. Allah'ın beni affetmesi mümkün müdür? Şeyh cevaplar. Şüphesiz Allah gafur ve rahim olandır. Şöyle buyurmuştur. De ki, ey kendi aleyhlerinde günahta haddi aşan kullarım! Allah'ın rahmetinden ümit kesmeyin. Allah dilerse tüm günahlarınızı bağışlar. O gafurdur, rahimdir. Kadın, ancak ben kefareti de olmayan çok büyük bir günah işledim. Tövbe etmek için de her yolu denedim. Fakat Allah benim tövbemi kabul etmiyor. Benim içime de Allah'ın yaptığımdan ötürü benim tövbemi asla kabul etmeyeceğine dair şüphe düştü. Şeyh, sabret, Allah'ın bağışlamasından umudunu kesme ve tövbene devam et. Ancak seni Allah'ın tövbeni kabul etmeyeceğine inandıran şey nedir? Kadının söyledikleri büyük bir şok yarattı. Ben tam 7 defa Allah'a yaklaşmak ve günahlarımdan arınmak umuduyla hac ettim. Ancak bugüne kadar Kabe'yi hiç göremedim. Harem-i Şerif'e giriyorum. Tavaf eden ve namaz kılan insanları görüyorum fakat ne kadar uğraşsam da Kabe'yi göremiyorum. Hatta Kabe'ye girdiğimde oradaki kadınlardan hiç olmazsa hissedebilmek için elimi alıp Kabe'ye dokundurmalarını istedim. Buna rağmen hiçbir şey hissetmedim. Kabe'nin büyüklüğüne rağmen bu 7 defanın tek birinde bile Kabe'yi göremedim. Şeyhin yüzünde şaşkınlık ve garipseme ifadeleri belirmeye başladı. Merak duygusu sarmıştı her yanını. Kesinlikle sen çok büyük bir günah işlemişsin. Söyle bana, Allah'ı bu derece kızdıracak ne günah işledin? Kadın tereddüt içinde, ben bir hastanede hemşire olarak çalışıyorum. Orada sihir ve büyü işleriyle uğraşan iki adamla ilişkim vardı. İnsanlara büyüler yaparak zarar veriyorlardı ve hayatlarını tehlikeye atıyorlardı. Beni de ölülerin cesetlerine yaptıkları büyüleri gizlememi söylüyorlardı ve bunun karşılığında bana çok büyük paralar veriyorlardı. Ölülerin yanına onlarla beraber giriyordum. Onların ağlarına sihirlerini yazıp koyuyorlardı ve sonra kapatıyorlardı ve tüm bunları kimseler görmeden yapıyorduk. Sonra ölü sihirleriyle birlikte defnediliyordu. Şeyh bu sözleri duyunca çok sinirlendi. Bağırarak şunları söyledi. Sen bu yaptığın işte Allah'a ortak koştun. Bile bile insanların eziyet görmelerine ve mahvolmalarına sebep oldun. Kim bilir kaç aile senin bu yaptıkların sebebiyle yıkıldı. Kaç kadın yoldan çıktı. Kadın şeyhin kendisine yardım edemeyeceğini anladığında ağlamaya başladı. Ancak hikaye burada bitmiyor. Yaklaşık 2 hafta sonra birisi aradı ve şeyhle görüşmek istediğini söyledi. Ona şöyle dedi. Ben 2 hafta önce sizi arayan hemşire kadının oğluyum. Hoca hatırladı ve buyur evladım, ne istiyorsun dedi. Annem vefat etti. Doğal bir ölümdü. Ancak onu defnederken asla hayal bile edemeyeceğim bir şey oldu.
Annemi birkaç kişiyle birlikte defnetmek için taşıdık. Onu kabrine indirdiğimizde çok garip bir şey oluyordu. Cenazeyi defnedemiyorduk çünkü onu ne zaman kabrine indirsek kabir daralıyordu ve biz içinde duramaz hale geliyorduk ve çıkmak zorunda kalıyorduk. Bunu pek çok kere denedik. Her denememizde kabir daha çok daralıyordu. Yanımdaki herkes panik olmuştu ve beni yalnız bıraktılar. Onlardan biri bana annen çok büyük bir günah işlemiş olmalı dedi. Ve annemi yere bırakıp gittiler. Kimse bana yardım edemiyordu. Ne yapacağımı bilemez halde oturup ağlamaya başladım. Sonra iyi görünümlü bir adamın bana doğru yaklaştığını gördüm. Bana anneni olduğu yere bırak ve git. Arkana dönüp bakma dedi. Bundan başka tek kelime bile konuşmadı. Dönüp gittim fakat ona ne olacağını görmeden bırakamadım. Ona doğru yöneldim ve o anda onun cesedini yakan ve yutan bir ateş gördüm. İntikam sahibi ve azametli olan, kulları hakkında acele etmeyen Allah. Ancak bu kadının yaptıkları bütün günahlar içinde en iğrenciydi. Bozulması ancak bulunup konduğun yerden çıkarılmasıyla mümkün olan pis büyülerin pek çok çeşidini yapmış. Bu yüzden de sihirleri hiç kimsenin ulaşıp bulamayacağı ölülerin bedenleri denizin gibi yerlere saklamıştı. Böylece büyülerin bozulması imkansız olacaktı. Hiç şüphe yok ki Allah'ın bu kadına lanet etmiş olmasının sebebi insanlara eziyet veren ve hayatlarını alt üst etmekte büyük bir rol oynamış olmasıydı.